Evet, Testo Taylan. <laughs> Mahsun Karaca'nın evine girdi sonunda. Karabaş. İzleyelim. Çok heyecan içindeyim şu anda. Tövbe, YouTube mesaj attın. YouTube her an telif gelecekmiş gibi korkuyorum senden. Telif mesajı. Sıkıntı. Hadi iyi seyirler. Bu adam manyak ya.
Size mi bastık?
Sağ ol.
Evet.
Kim arıyorsunuz oğlum?
9 numara.
Yukarıya bakın bakalım.
Buraya basmadım ama.
Yukarıya bakın.
Evde mi orada?
Oraya yukarı çabuk.
Tamam.
Yukarı bakın, o yukarıda.
Aha. Evde benim misafir.
Sesi geliyor Mahsun'un.
Ben ona basmadım ki, o niye çıkıyor?
Acaba sigarayla mı karşılayacak, bir de o var. Mahsun.
Ya da sürekli sürekli birileri geldiğinde şey yapar.
Kime geldi?
Kime geldiniz, niye geldiniz?
Ha, telefondan yazıyorsan iyi iyi. Sonunda rahatladın ya.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyi ben de.
Hoş geldiniz.
Sıfır senaryo.
Gel baba. İyi kal sen bunu. Sana da şimdi yeterlik veriyorum.
Hoş geldin. Merhaba, nasılsın?
İyi, sen nasılsın? Ah, bu da senin. Bu da senin.
Vah vah.
Abi geç geldik ama.
Ya hiç sorun yok.
Direkt 9'da mı gelecek servis?
He?
9'da mı gelecek servis?
9.30.
Tamam.
Hoş geldin tekrar. Tanışıyoruz mu bilmiyorum.
Tanışıyoruz.
Uğur, Taylan, Taylan, Uğur.
Yani daha önce tanışmadık da ben izliyorum yani.
Yüzünü biliyorum, tanışmıyorum da.
Ramazan.
Yani ben izliyorum.
Emir, Eray.
İyi Taylan.
Linoxy.
Burada mı oturalım? Nerede oturalım?
Şunu.
Chat nereye gitti ya?
Evet. Ne yapalım?
Yeni kalktım.
Yeni kalktım, bir 20 dakika falan oluyor herhalde değil mi? 20 dakika. Yarım saat falan işte aşağı yukarı ya.
Sabah sabah da. Şey, garip garip oluyor.
O zaman size bir kahve yapıyorum. Türk kahvesi içer misin yoksa soğuk bir şeyler mi?
Yayın chat'i gitmemiştir ya, duruyor.
Vallahi Türk kahvesi için.
Tamam o zaman. Türk kahvesi. O zaman burada oturalım istiyorsan.
Seninki gitti herhalde. Oluyor arada çünkü öyle şeyler.
Evet. Şunu bir yapalım sana. Sade. Yo, yine kamera dibimize girdi.
Sabah kalkınca da insanın enerjisi oluyor.
Amına koyayım, kameracı kim ya?
Ya hiç sorma ya, vallahi billahi. Biraz böyle. Bir de genel olarak da kanka zaten 1,5 aydır sabah 6'da kalkıyorum.
Ya bunun şeye gitmişti, bakkala gitme kısmı vardı. Bir tane bilmem mahalle bakkalına gittiydi ya. Kameraman nasıl oradaki abinin ağzına ağzına sokuyordu kamerayı. Ya gülmekten öldüm ya orada. Bir paramparça olmuştu gülmekten.
Her gün.
Her gün.
İşte daha ne kadar devam edecek?
Her gün.
Bir iki, iki buçuk ay daha devam edecek bu şekilde. Sonrasında artık bakacağız.
Sen ne yapıyorsun abi burada tam olarak?
Sonrası?
Ya ben de bir bölümde oynayacaktım Mahsun J'de.
Çay içiyor.
Hı hı.
Gerçi şimdi bölüm değişmiş herhalde, tam bilmiyorum da onun için geldim.
O bölümden beri kaldık burada.
3-4 gün falan oldu.
Aynen, bir revize geldi o bölüme.
He.
Bir de Uğur da kendini bu tarafa atacak şimdi. İzmir'de oturuyor normalde.
Oo Eray bak senin komşuymuş.
Ama şey yapacak. Taşınacak İstanbul'a. Şimdi evini ilana milana koydu.
Reklamı da verdik.
Satılmıyor o şey ya. Çok zor satılıyor şu an.
Millette para yok ki.
Satılık evimiz var.
Ha, o geyiğe girecektim ben de.
Senin komşuymuş bak.
Ama kaçırdı.
Taylan bak ben şu an bir demo yapıyorum. Ben bunu hiç kullanmadım. Bakalım nasıl olacak.
Ya isterse olmazsa su içeriz ya.
Olmazsa teklif yapacağım.
Ne olacak?
Kanka ben hiç şey yapmıyorum biliyor musun? Kahve içmiyorum normalde. Hipertan.
Evin hali şey zaten.
Vallahi yeni sezon ne zaman başlıyor bilmiyorum ama bekliyorum ben de yani.
Burada hani yaşanmıyor gibi. Sanki uykudan uykuya geliniyor gibi.
Ya.
Röportaj adam.
Sen su bir şey önden konuşmuyoruz değil mi gerçi?
Su içer misin? Evet. Su içer.
Tamam. Tekrar hoş geldin.
Hoş buldum abi. Nasılsın? Bayağıdır görüşemiyoruz.
İyi ne olsun, uğraşıyoruz işte. Yoğunluk, biraz sıkıntı.
Tamam Eray. Görüşürüz.
Her gün işte saat 6 gibi set başlıyor. Gün saati kaçmasın diye. 6'da başlıyoruz.
Bak mevzu şimdi derin ya, kameraman hemen şey yapıyor.
Akşam işte 6-7, bazen overtime oluyor. 14 saat yapıyoruz. 8-9. Öyle işte.
Verdiğin emeğe sence değiyor mu?
Yani aslında bence bunu biraz da şey belirliyor.
Yani değdiriyor arada.
Hani kullanıcıların reaksiyonu aslında. Ha ben çekerken şu an şey diyorum.
Evet.
Yani evet, keyifli komik bir iş oluyor. Ama tabii ki yine kararı veren biz değiliz burada. Umarım insanların hoşuna gider diyeyim.
Umarım insanlar yayıncı kuruluştan izler. Ama sen zaten bu konuda çok şeysin ya. Umurunda değil gibi.
Tabii ki ya şöyle zaten bence kullanıcılar şeyi biliyor. Bir şey izlediğinde, yani gerçek platformundan izlediğinde, işte yeterli sayıda üye olduğunda veya platformunu para kazanmak için yapıyor. İzlediğinde bunun işte atıyorum 3. sezonuna gelir gibi. Bence kullanıcılar bu bilinçli.
Karşısına alırsa gelir.
Ama şey de demiyorum yani, hani niye izliyorsunuz lan, niye kaçaktan izliyorsunuz, işte hırsızsınız falan da diyemem.
Evet.
Bence zaten yıllardır, kendi tespitim bence bu. Yıllardır kaçak izleyen ve platforma para verip izleyen sayısı bence o profiller de aynı, insanlar da aynı. Ve dediğim gibi tekrar ediyorum, bence insanlar bunun bilincinde. Yani bir şey ödeyip de izlediklerinde onun devamının geleceği, o işe faydası olacağını bilincinde. Veremeyene de niye oradan izlemiyorsun diyemiyorum. O yüzden herkes istediği yerden izleyebilir.
Evet. Burada şu an Uğur'la kalıyorsun sadece. Başka kimse var mı?
Yok, üst katta kardeşim kalıyor.
Hı hı.
Yani o benimle kalıyor, Adana'dan geldi. Bu misafir.
Herhalde oldu gibi duruyor.
Kamera ne yapıyorsun lan?
Olmadıysa tek tek yapacağım.
Kameranın olayı.
Çok mutfağa girmiyorsun değil mi?
Yok kanka, hiç alakam yok, hiç anlamam da.
Çok yemek yapma falan filan yok.
Hiç elime de böyle şey oluyor, böyle bir şey yaparken bile geriliyorum. Şimdi sigara içsem bozar mı seni?
İç abi, senin evin ya.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Peki sana çok şey diyorlar mı? Şimdi YouTube'u bıraktın, başka bir sektöre atıldın. Ya şu eski haber videolarından tekrar çek falan filan diye darlayan bir kitle var mı?
O her zaman olur.
Bu konuda.
Yani şöyle, hem onu diyen var, hem şey diyen var. Ya işte seni bedava izliyorduk paralı platformdan, şimdi işte oraya geçtin falan filan diye. Aslında videonun başında da söylediğim gibi beni zaten insanlar istediği yerden istediği şekilde yine izleyebiliyor. Hani bununla ilgili benim görüşümü zaten ben Twitter'dan da söyledim.
Testo'nun yüzünü kapatmayak ya.
Haber videoları, bence her konseptin bir ömrü var. Ne yaparsan yap. Yani en iyi konsepti bul. Bir şekilde onun ömrü var bence. Ve haber videoları, bir de şöyle bir şey var kanka. Yani ben çekmekten sıkılmıştım artık haber videosunu.
Doyuma ulaştın orada.
Aynen. Şimdi ben doyuma ulaştıktan sonra ben keyif almıyorum. Ben keyif almayınca da bence şey olmaz. İnsanlara da geçmezdi o zaten. Son çektiğim haber videoları da zaten şeydi. Hani çektim yani, alın ha çektim gibi, anlatabildim mi? Bence bu da yansıyordu insanlara. Ama şey oluyor mesela. Haber videolarını bıraktığımdan 2 mi 3 yıl sonra bir tane şey çektim. Bir yıl önce mi, 1,5 yıl önce mi şey, bir haber çektim. Çok hoşuma gitti mesela, böyle çok güldüm. Ve çektim, hatta haber olmuştu. Fox TV gerçek diye vermişti. İşte Faslı komşu şey saldırıyor.
He, bildim.
İşte İranlı terzi durumu polise haber veriyor.
Evet. Hı hı.
İşte Rus polisler geliyor falan filan. Mesela hoşuma gitmişti.
İyiydi o.
İzlerken de çok yani içimden gülmüştüm ve dedim ya bunu çekeyim diye. Güzel de olmuştu. Ama öyle bir şey olursa anca yaparım.
Anladım. O kahveyi iç istersen sen.
Ha?
Selin içmez kahveyi.
Aa, sen içmiyor musun? Ben içmem kanka. Bende hipertansiyon var.
Vallahi sen kahve hiç içmiyorsun.
Yok. Ben her sabah ilaç kullanırım.
Bu yaşta ne tansiyonu ya?
Kanka ben yıllardır kullanıyorum.
Genetik mi?
Genetik. Yıllardır. Benim nabız hep 150. 150, 140.
Şu an 150 mi?
Şu an öyle, aşağı yukarı öyledir. Şimdi kahvaltı yapıp ilaç içiyorum. İlaç içtikten 20 dakika sonra falan 70-80'e sabitliyor.
Sıkıntıymış kahve içmemek de ya.
İçmezsen
Sıkıntı kanka. Sıkıntı.
ölüme kadar götürür diyorsun.
Tabii canım, beyin kanamasına kadar götürür.
Bilmiyordum ya. Bunu daha önce açıkladım bir yerde.
Tabii tabii, her gün. Yok. Hiç muhabbet olmadı.
Tik gibi bir şey herhalde o göz kapatma şey.
Hipertansiyon.
Hipertansiyon var yıllardır. Genetik ya. Benim annede de var, babada da var.
Oo.
Daha ben de bu...
Ben bu arada içeride oturuyorum ama şey, burada dar ya. Evin şeyi biraz sıkışık. Yanlış anlamayın yani ha.
Yok yok.
Yok oğlum, gel otur, ne olacak ya?
<laughs>
Hareket edemiyoruz baba evin içinde.
He?
Gel ya.
Evin içinde hareket edemiyoruz. Sen bir şey diyordun galiba.
Evin kapasitesi zaten 4 kişi.
Kira mı?
Yok benim.
Çok iyi.
Eyvallah.
Bu devirde evin olacak ya.
Tabii canım, çok şükür.
Ah be.
Çok şükür.
Hiçbir şey olmazsa dört duvarı yersin.
Tabii canım, aynı mantık.
Dur kameraman bir şeyler oluyor kameraman dur.
Ne işte 2 yıl önce aldım.
Testo'nun gözünden izliyoruz şu anda.
Ne kadar aldın 2 yılda? Bayağı artmıştır burası.
2 yılda ben ne kadar aldım bu evi? 2 milyon aldım. 2'ye. 2.1'e mi? Ya 2 nokta ama masrafıyla beraber 2.1'di değil mi? Öyle bir şey miydi?
O kadar ben bilmiyorum ama o kadar.
Şimdi de 4 olmuştur herhalde.
Olmuştur net. Yeri iyi abi. Direkt yol üstü.
Seviyorum ya Çekmeköy. Bir de böyle bak karşım orman.
Ah 10 numara.
Sakin, güzel. Zaten tek sıkıntı şey kanka işte güvenlik.
Yeter ya.
Hı hı.
Dikkat ettiysen aşağı kapı kilit yok.
Evet.
Ya direkt benim kapıma <laughs> kadar gelebiliyorsun direkt.
Ya çok insan içi abi.
Aynen. Çok insan içiz yani. İyi yanı
Bu bebek sesi nereden geliyor?
yan komşu.
Yanda. O ses yalıtımı
Oğlum işte kötü yanı işte ya.
Aynen.
Duvarlar kağıt gibi oğlum. Şimdi bir şey de demeyeyim, ayıp olmasın tabii çocuk da.
çok geliyor ama ses.
Gece de geliyor.
İşte bunun tersi var bir de, ben gece sövüyorum. Bu sefer karşı tarafı
Aynen, bu da oyuna giriyor bazen, sövüyor. Oğlum en son adam yani sövecek bize.
Valorant.
Sürekli Uğur'u uyarıyorum. Oğlum bağırma.
Ne oynuyorsun?
Bak yanında aile var.
Valorant.
Ah.
Koyuncu.
Sen de Valorantçısın.
Ben de Valorant'cıyım ya. Severim Valorant'ı.
Balocular.
Geçen bir haber gördüm. İnsanların algısı 6-7 saniyeye düşmüş bir şey izlerken artık. Şimdi 6-7 saniye nerede?
Abi öyle bir açıdan verdi ki adamın dertleriyle baş başayız ya.
Bir film yapıyorsun 90 dakika insanın hani bir şekilde kendini izletmen nerede ya da bir dizi yapıyorsun her bölüm 40-50 dakika kendini insanlara izletmek bambaşka bir his.
Evet, çok zor.
Ve hep yapmak istediğim bir şeydi aslında, benim hayalimdi yani. Hani hem film hem de bir internet dizim olsun. O yüzden dediğine katılıyorum. Daha değerli görüyorum. Sen hiç o zaman.
Abi seni Vine'dan biliyorum herkes gibi.
Ha eyvallah.
Uğur'u gördüysen o zaman ne soracağım soru?
Oğlum adam niye öyle bir şey sor? Sen niye adamı tetikliyorsun birader?
Aklıma geldi de o çok şey olur, magazinsel olur.
Allah Allah.
Bir de daha yeni tanıştık. O yüzden.
Ya yok, ben dalgasını geçiyorum.
Sıkıntı yok başkan, rahat ol ya, problem yok.
Sokakta da zaten, sokakta da yanımıza gelenler direkt soruyor ya.
Ya benimle uğraşıyor ya. Benimle.
Herkes onu soruyor değil mi? O tarz şeyler.
Ya onu soruyorlar ya, ben de ondan.
Ya herkes uğraşıyor da bu adam geliyor mesela fotoğraf çekilmeye, arkadan bağırıyor işte. Niye bilmem ne oldu, niye bilmem ne, bu fişekli herkese.
Hı hı.
Hayır oğlum, ben bir şey demesem de insanlar soruyor zaten.
Ya aynısı ya, bir dakika, aynı durum, aynı yani aynı durum değil de yani siz akrabasınız ama sonuçta hani bir yerde biraz azalsa da, yani tamamen bitmese de azalsa da ya da en kötü öleceksin abi, hani bir şekilde grup dağılacak yani, bunun bir sonu var yani.
Niye görüşmüyorsun ya? Hı. Hı. Hı.
Evet.
Evet evet. Doğru.
Olmuştur bir şeyler illa ki herkesin arasında.
Tamam.
Arkadaş başka bir şey yok muydu?
Ya onu baba oğulla anlaşamıyor.
Adamın burnuna sokuyorsun ya.
Kardeş kardeşle anlaşamıyor. Çok normal yani.
Buna koyayım bir tane bari şey alsınlar da.
Olabiliyor.
Gumball mı Gimbal mı ne şeyse artık.
Gir gir gir, yakın gir, yakın gir. <laughs> Uğur yakın gir.
<laughs> Abi kamera gelince insan ne yapalım?
Öyle işte.
Ah be. Bu kelime hep muhabbeti bitiriyor.
Ya sen vallahi bir şey iç ya, sen şey yapmadın.
Abi içmiyor ki.
Hı?
Öyle. Şunu bir izniniz varsa çıkartabilir miyim?
Yani tabii canım.
Ev çok sıcak ya.
Tabii. Açayım mı kapıyı?
Biraz hava şey yapabilir mi?
Biraz hava gelebilir ya.
Buna koyayım, martı falan düşer şimdi oradan.
Ver atayım onu. Testo. Ver atayım onu.
Bir ara başlayacaktın spora da yalan oldu. Hatırlıyor musun?
Yalan oldu. Ama şu an spor yapıyor gibiyim biliyor musun? Her yerim ağrıyor. Çünkü işte senaryo gereği oradan oraya koşuyorum, bir şeyler oluyor, yürüyorum ve bunu 50 tane tekrar yapıyorum ve bunu her gün yapıyorum. İşte motosiklete biniyorum oradan oraya, oradan oraya. Çok aktifim aslında şu an. Spor yapmasam da yapıyor gibiyim.
Değil mi?
Bu ara.
Çok oturmuyorsun gün içinde.
Hiç hiç kanka hiç.
Abla ne oluyor ama başım dönüyor.
Ezber yapması zor mu abi? Yani.
Ezber şöyle ilk bir hafta çok ciddi zordu. Çünkü her bazen 12 sayfa, bazen 13 sayfa.
Ne oldu ama sandalyede bir şey vardı, yanlışlıkla ona mı oturdu? Rahatsız etti.
Bugün işte özellikle dedim ya seçtim.
Çevir ulan kamerayı.
Bugün set başladığından beri en rahat günüm 4 sayfa.
Ya
Yani şimdi 4 sayfayı da nasıl yapacağız? Servis alacak.
amına koyayım, ne oldu lan bu kameraya?
Yolda gidene kadar onu okuyacağım işte. Okuyup ondan sonra ezberimizi yapacağız.
Hı hı.
Şey oluyor mu lan harbi? Ben de sorayım şunu, aklıma geldi yani.
Oha öyle kalmış bir de.
Mesela oynadın, oynadın, oynadın.
Baş döndürücü bir video harbiden ya.
Karşı taraf yapamadı. Bir de şimdi yakın uzağı var ya, baştan düşüyor mu böyle diyorlar.
Baya farklı kanka, bu çapraz yapsa eyvallah da bu baştan aşağı nedir ama?
Ya o da olabiliyor. Ya da ne bileyim gülme mesela.
Mahsun Kırmızıgül'ün Karaca'nın tersinde gördük yani.
Gülüyorsun o sahne ya bir cümle takılıyor ve gülüyorsun. Bazen böyle 30 tekrar. Artık karşındaki sana sinir oluyor ama sen gülüyorsun yani. Bir şekilde takılı kalmış o şey.
Şimdi sen bu moda alışacaksın ya, 5 dakika sonra düzelince
Bir kısa bir ev turu yapabilir miyiz seninle?
Tabii tabii. Yapalım.
başın dönecek. Oh be, Allah'a şükür kalktılar ya.
Kral mutfağım. Kılıçdaroğlu çıkacak gibi değil mi? Kılıçdaroğlu video çektiğine benziyor.
Mutfağına da benziyor biraz.
<laughs> Lan oturma odası bura.
Ev de güzel ya, küçük küçük ama şey güzel.
Banyomuz, tuvaletimiz. İstiyorsan siz girin böyle önce.
Ben birazdan kullanırım abi zaten burayı.
Ha tamam. Banyo, mutfak. Üst katımız var. Kafayı çarpma.
Kıyafet odam burası.
Kıyafet odası. Şöyle açalım. Bilgisayar odam. Burada balkon.
Güzel, basit bir ev ama güzel bir ev.
He.
Balkonu da var.
Seviyorum ya.
Karşıya ne yapılıyor abi?
Ya manzara gidecek ya. Karşıya şey dikiliyor. Şu binanın aynısından 5 katlı da ormanı göremeyeceğim artık muhtemelen.
O çok kötü olmuş ya.
He. Yapacak bir şey yok.
Çok köpek var bir de burada ya.
Ya karşıda
Çaktırmadan şeyi de verdi orada.
bu kadar. Yatak odası o taraf.
Güzel.
Şimdi dolu.
Kardeşin yatıyor.
Ha. Hatta uyandı ya.
Yo yo uyandırma.
Şükrü.
Uyandırmayalım, uyandırmayalım. Hiç gerek yok.
Uyanmış mı? Ha uyandın mı?
Evet, sete gideceğiz.
Taylanlar geldi. Kaç 9'muş biliyor musun?
Günaydın.
Biraz dağınık. Günaydın. <laughs>
Tuvalet. Öyle baba.
Merdivenden hiç düştün mü abi?
Ya kafamı çok çarpıyorum buraya ya.
Oha amına parçalarım kafayı orada ya.
Bazen kafayı çarpıyoruz.
Herkes sigara içiyor Türkiye'de. Ben artık millete içme de diyemiyorum ya. Herkes.
Ya baba ne yapacaksın? Stresli millet, stresli. Şimdi gerçi yeni 3 gün önce bir haber gördüm. Artık sigarayı göstermek yasaklanacak sanırım dizi ve filmlerde.
Ben de başlayacağım artık.
Yok artık o kadar da değil ya.
Ha, öyle bir haber gördüm değil mi?
Var var, ben de gördüm.
Var.
Twitter'da gördüm.
Artık yasaklanacakmış. O da denetlenecekmiş.
Sansür mü gelecek, hiç mi içilmeyecek?
Sahnede içilmeyecek.
He.
Yani direkt sahnenin içerisinde içilmeyecek.
Ne koyayım? Hep böyle efkarlı adamlara dokunuyorlar zaten.
Ne kadar etkili olur bilmiyorum ama. Sigara içme yaşı kaça düşmüş dediler. Geçen bir haber gördüm. 10 yaşına falan düşmüş herhalde. Ya içiyoruz abi, yapacak.
Ben hiç görmedim 10 yaşında içen.
İçme yaşı. Ortalama başlama yaşı falan düşmüş diye. Öyle bir haber vardı.
He, Roman mahallelerinde içiyorlar 8-9 yaşında.
Sigara içme yaşı kaça düştü? 11'miş 11.
11.
11'e düşmüş.
11.
Tüh be, bir sayı şey yapmış.
Olsun ya. Ev halimizi gördüler işte oğlum.
Ev hali sizin. Sakin, sessiz. Sizin gibi adamları çünkü hep şey sanıyorlar.
En iyisi sessiz.
O sürekli bir espri patlıyor evde.
Hataylı geceler sağlasın.
Kahkahalar mahkahalar, öyle bir şey yok ya.
Yok ben hayatımdan normal hayatımda çok sakinim.
Görüşürüz.
Hatta Uğur da çok denk gelir. Bana hep dışarıda şey diyorlar ya. Abi canın mı sıkkın abi, bir şey mi oldu?
Niye gülmüyorsun? Evet.
Yok diyorum yani, yok normalim oğlum. Normal.
Eyvallah. Patlayacak.
10 üzerinden kaç verirsin Eren Karayılan'a?
İyi çocuk bence ya.
Yok, 10 üzerinden kaç verirsin?
Ya ben 8-9 veririm ya.
8-9.
Veririm yani. Senin kadar tanımıyorum bu arada, vakit geçirmedim ama sette gördüğüm kadarıyla çok mütevazi bir çocuk.
Evet.
Çok yetenekli. Ama işte tek başına yeteneğin bir işe yaramadığının da aslında en büyük göstergesi de o çocuk. Yani öyle bir sesim var ve o kadar zor şarkılar o kadar rahat söylüyor ki.
Bir zayıflaması lazım sanki ha, imaj için.
Zayıflarsa o ses gider mi onu da bilmiyorum.
Sanmıyorum.
Alakalı değil mi?
Bence gider ya.
Bakalım. Olmadı.
Tekrardan hoş geldiniz.
Ay be, plaketleri de doldurmuş.
Taylan'ı zaten tanıyorum kardeşim.
Memnun oldum.
O espriyi biliyor musun?
Hangisi?
Çocuk gelmiş buna demiş ninja kaplumbağa almak istiyorum. O da demiş ki ninja olursun ama kaplumbağa olamazsın. Çünkü kaplumbağa doğuyorsun. Evet.
Evet. Apple'ın AirTag'i arabana atarsın. Şunu çek baba, telefonunu hemen kur. Arabana at. Oldu ki araban çalındı ki umarım olmaz. En azından takip edersin.
He. Çok mantıklı ha. Çok güzel bir hediye.
Vay.
Benim arabada da var. Direkt sürekli konumdan görebiliyorsun. Bir yıl mı 2 yıl şarjı gidiyor bir de. Ulan böyle de işbirliği gibi oldu da. Arkadaşlar <laughs> Apple kimseye reklam vermiyor bu arada, onu söyleyeyim.
Ben de hediyelerimi vereyim. Çok sağ olun.
Hazır ol da bekliyor eleman.
Derdi gibi yaparız. En sevdiğim. En sevdiğim.
Spor yapan var mı şu an düzenli?
Vallahi kardeşim gidiyordu bir dönem de şimdi o da gitmiyor set dolayısıyla.
Abi şu benim adıma çıkartılmış özel ürün.
Tamam.
Sperm kalitesini arttırıyor. Hani senin öyle bir sorunun olduğu için değil. Sadece yani.
Anlıyorum tabii. Yo, hepimizin olabilir canım. Bunlar şeyler. İnsani şeyler.
Şöyle de iki tane protein tozu getirdim. Hani kullanırsın kullanmazsın benden alın.
Eyvallah kral. Çok teşekkür ediyorum.
Sütlaçlı, karamelli.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Oo.
O zaman buraya.
Bitti hediyelerim.
Çok teşekkürler kral.
Rica ederim.
Eyvallah, sağ olasın. O zaman şuraya koyalım.
Lazım olan şeyler.
Bu Ferdi'nin sevdiği bu zaten. Sütlaçlı. Benim favorim şu.
<laughs> Ferdi o darbuka sanmıştı değil mi?
Evet.
<laughs>
Darbuka sandı.
Abi sperm yani harbi spor için değil yani bu. Bu ayrıca bir ürün.
Ya spor için de ama ekstra bir erkek sağlığı için. Bunu böyle bir hafta 10 gün kullanıp bana geri dönüş yaparsın.
Kimde deneyeceğim amına koyayım onun düşüncesi.
Hayda. Ben kırmadım değil mi?
Yo yo parçalı zaten.
Yok yok, öyleydi zaten.
Çok güzel yapmış ama Apple.
Hallederim birazdan.
Hı?
Şeyin elini kırdım da.
Godfather.
Evet.
Ha. Kırılma değil ya, o çıkıp takıyor sürekli. Çıkan bir şey o.
Çok ödülün var mı abi? Üniversitelerden veriyorlar mı?
Kanka hiç gitmedim bak.
Çağırıyorlar.
Bir tane gittim.
<laughs> Bir kere gittik rezil olduk.
Bir kere. Bir defa 2018 daha ilk patladıktan bir yıl sonra o da kendi üniversitem diye gittim.
Çorabın teki kaldı.
Onun dışında hiçbir yere gitmedim.
Çukurova.
Bizim gittiğimizi niye anlatmıyorsun oğlum?
Hatta o faciaydı tabii canım. O ağır faciaydı. Onu saymıyorum. Şu ana kadar işte sadece bir tane gittim. Kendi üniversitem diye. Onun dışında ödül olarak da aynen bu ne? King işte aynen.
2021 bu ama.
Aynen. O ne diyor onun?
Ali hiç gelmesin istiyorsan arabayla
He.
Sonra gitmedim ya. Hiçbir yere katılmadım artık.
sen de dönebilirsin diyor.
İyi dediler.
Mehmet Şeker.
Testo da arabayla gelmiş.
Yok, Ali hiç gelmesin.
Ya bir de sürekli mail geliyor.
Eski arabayla.
Sürekli mail geliyor.
Kendi arabasıyla.
Aynen. Sıkıldığın zaman çağır gel.
Bilmem ne sikim ödülleri.
Vallahi iyi olur.
Hiç şey yok. Anladın mı?
Hı hı.
Geldi.
Hani hiç bilinmeyen bilinmeyen bir şeyler bir şeyler. Sende var lan o. Böyle bir çok ekstra bir sakinsin ya, böyle sakin konuşuyorsun.
Oha amma.
Selamlar, misafirimiz var.
Merhaba Doğan Güneş, merhaba Bulut kardeş, merhaba hepinize.
Yönetmenimiz Sayın Ömer Sinir.
Ay kameralı falan.
Merhaba, kolay gelsin.
Selam abi, hoş geldin.
Gel gel. Taylan geç geç.
Geçeyim mi? Önden.
Geç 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 ya geç.
Buyur buyur. Ya ben önden girdim.
Ya misafir adamsın, geç ya.
Sen
Ya geç geç. Ha. Zorla içeri mi atak adamı ya?
Gel gel.
Selamlar. Ne yapıyoruz?
İyi, buyurun gelin.
Afiyet olsun. Sağ ol. Böyle olmadı ya, biz geldik diye.
Baba yok.
Gel gel.
Geç kral.
Nasılsın?
İyi, teşekkür ederim.
Ömer ben, hoş geldin.
Ah kahvaltı.
Ben kendi yemeğimi yesem ayıp olur mu? Ben sporcuyum da yemeğimi yanımda taşıyorum.
E tabii abi, estağfurullah, ne demek, lütfen.
Yok olur mu?
Lütfen. Çay kahve bir şey söyleyelim.
Ha. O da büyük yük değil mi abi ya?
Tabii abi.
Hani bunu yapabilmek o spor için belirli bir şey.
Her şey yetmiyormuş gibi bir de bu.
<laughs>
Sabah seni kahvaltıdan ve diğer yemeklerden. Güzel abi.
Ben çok seviyorum. Şikayet etmiyorum ya.
Alışmışsın.
Evet.
Tabii canım.
Alışmışsın. Sen olsun çünkü.
Rutin haline gelmiş.
Evet. Ben kahvaltıda peynir olmayınca sinirleniyorum mesela falan. Daha şey olduk.
Evet.
Seni bugün yanlış bir sahneye çağırdım. Böyle bir kostüm. <laughs>
Evet, şimdi kahvaltımızı ettik.
Evet. Kostümümü giydim.
Sahne kostümü.
Bugünkü sahnede Leyla karakterinin evinde kalıyorum. Onda da erkek eşofman olmadığı için gece yatarken kendisinden bir şeylere veriyor. Böyle daptar. Değişik. İlk sezonda zaten giymiştim bunu.
Hı hı. Nasıl hissettiriyor? Kaliteli ama.
Kanka ben neler neler giydim. Ben neler neler zaten şimdi spoiler gibi olmasın, ikinci sezonda görecekler.
Biraz ters yere dokundu ama.
Jartiyer falan.
Yok lan öyle değil. Öyle değil de.
Kadın elbisesi.
Yok. Kadın elbisesi bir tek bu var. Tek kadın elbisesi bu. Arap oldum. Evsiz adam oldum. Kostüm olarak üstüm başım yırtık pırtık. 300 Spartalı'daki Spartalı oldum.
Jigololuk zor bir meslek ya.
Yani yapmadığım için bilmiyorum. <laughs> Ha, dizideki karakteri sorarsan tabii o adam için zor.
Ama dizide şimdi oynadığın için biraz da gerçeklik payı var mı? Hani çektiğin sahnelerin, yoksa tamamen hayal ürünü mü?
Hayal tabii canım. Hayal ürünü. Kral hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyiyim abi. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ah.
Raşit, ben memnun oldum.
Raşit.
Merhabalar.
Taylan'ı biliyorsun zaten.
Oturabilirsin ya.
Hiç zahmet vermeyeyim, rahatsızlık vermeyeyim abi.
Otur otur ya.
Eyvallah.
Raşit de ezber yaptırıyor bana.
Hı hı.
Yardımcı oluyorum.
Ha.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet. Bugün 4 sayfamız var. Ve yaklaşık olarak ezberim şu an %5.
Bugün evet. %5, bir %20 ile halledebiliriz gibi geliyor abi ben. Bir şey içiyor musunuz bu arada? Sen su içiyorsun sadece. Çay içiyorsun.
Ben geldim.
Tamam.
Kaçak çay mı bu?
Bilmem.
Set çayı. Kaçak da olabilir, şey de olabilir. <laughs> Kardeşim bak burada diyorlar ki o gece orada sen de varmışsın.
Tamam ama ben tanımıyorum kendilerini Nuray Hanım. İlk defa görüyorum. Ben şu an televizyonlarını yeni açan izleyiciyim ya.
Leyla uyandı, ne oluyor lan vesaire dedi. Sonra içeri girdi yatak odasından, salonda hala hararetli bir şekilde konuşuyorsunuz. Arkadaşım sen nasıl tanımıyorsun? Bak adamlar senin numaranı kayıtlı telefonlarında duruyor. Nasıl bilmiyorsun?
Nuray abla şöyle oldu. Ben normalde çok sosyal bir insanım yani. Ben zaten bir dönem kuryelik de yaptım.
İndirim veyahut da bir sponsorluk alamaz mıyız ya?
Gençer'den değil de belki İtopya'dan falan olur. Gençer'le benim şeyim yok.
Nasıl yok abi?
Uyudun mu?
İtopya söyleriz ya.
Bir konuşsana abi kısa.
Mahsun kim?
Mahsun kim ne ya?
Tanımıyordur belki ya. Ne yapıyorsun başkan?
Ha, tanıdım abi, tanıdım.
Ha, nasılsın?
Selamünaleyküm. İyi abi, Allah'a şükür, sen nasılsın?
Aleykümselam. İyi çok şükür, uğraşıyor, sohbet muhabbet.
İyi abi, kolay gelsin la.
Ben şimdi Ahmet abi ararım İtopya'dan. Sizi tanıştırırım, numaranızı verin birbirinize.
Tamam, görüşürüz.
Tamam. Mahsun abi selam söylesin, Allah'a emanet.
Aleykümselam.
Duydun?
Aleykümselam, görüşürüz abi.
Görüşürüz. Bu tansiyon hapları. Ben böyle çok şeyde kaldım.
Okeyiz.
Bu makyajın esprisi nedir? Size sorabilir miyim?
Evet Gülen Hanım.
Çekmeden sizin sesiniz çıksa.
Daha iyi görünsün diye. Aslında ışığın nasıl olabileceğini düşünemediğimiz için içeride.
Parlamasın diye.
Hı hı.
Hayır, göz altları çok mor çıkmasın. Kendi ten rengi tek bir ten rengi gibi dursun. Aslında ondan yapıyoruz. Yoksa doğal hali çok iyi.
Yine dibine soktu ya.
Bilir ki kendi.
Tabii ki.
Cildi çok temiz.
Yuh.
Yok ya baba baksana.
Bir geleydi, bir diyecektik ama kendisi.
Geleceğim vallahi geleceğim.
Neyse şu an seni dışlamak istemiyorum şu an.
<laughs> Tamam geleceğim.
<laughs> Kamera kendimi çok zor tutuyorum.
Vallahi yaptıracağım. Üşenmeyip yapacağım.
Bak. Yok.
Masaj falan yapılıyor mu sana burada?
Eyvah.
Yok şu an ilk defa sen yapıyorsun.
İsmail bir kere yapmış.
<laughs> Ha vardı, bir defa yapmıştım.
Hakkını yeme ya.
Baba çok özür diliyorum.
Abi masaj aleti bile...
Şu an ikinciyi sen yaptın.
İkinci.
Senin için masaj aleti bile aldım.
Neyse, kır bak.
Ha, kafa şeyi.
Kamera yatak odasında Eda ile.
Tamam.
Sonra biz kamera taşıyarak buraya geliyoruz. Bu sırada biz televizyonda, telefonla o muhabbetimiz devam.
Tamam ben burada o zaman şeyde. Burada konuşuyorum.
En başta ayaktasınız sadece. Hoca şey dedi. Çakmak aranıyor. Yani sigara var, çakmağını bulamamış.
Ha. O zaman buradan uyanıyorum.
Yok, kalkmış zaten.
Ha tamam.
Kalkmışsınız yani şey.
Arıyorum böyle.
Leyla oradan gelirken sigara da ağızda, telefon kulakta. Hani çakmak aranıyorsunuz burada, konuşuyorsunuz bir yandan.
Böyle.
Ayakta.
Nuray Hanım, bunların hepsi Türkiye'ye oynanan bir komplo. Konjüktür gerçekleşti.
Ya bırak.
Köfteci unutturmaya çalışıyorlar.
Bırak şimdi onu bunu sen. Gel bakalım. Hani anlat bildiklerini. Kıyamet kopmuş burada.
Yemek çıkıyor. <laughs> Yemek çıkacak mı?
Ya Allah'ım yemek soruyor. Gel çıkıyor gel.
Tamamdır. Zaten stüdyo buraya yakın. Ben şey yapıyorum. Geliyorum. Örtüyorum.
Tamam, reklamlardan sonra devam ediyoruz.
Sabah sabah mükemmel oldu ya.
Artık burada muhtemelen bir üstü başı şey yapmaya başlarız. Toparlanmaya başlarız.
Ya, sabah sabah mükemmel oldu ya. Bunlar defineyi... Ya, ne?
Söylemeden yetişir.
Bunlar defineyi söylemeden yetişir mi ya? Televizyona çıkıyorum ya mis gibi.
Ha. Televizyona da orada şey veriyorlar bak.
Sen köteklere, dayaklara doymadın Mahsun.
Böyle bu. İşte böyle.
Tanım. Evimin direği. Gemimin direği.
Çakmağım yok.
İmparatoriçem de bana.
İmparator, imparator.
Lucrezia de.
Lucescu. Adaletin pençesi bile diyebilirsin bana yani, öyle diyeyim. İmdat! Müge Anlı, Acun, Alişan, Zuhal Olcay çıkarın beni buradan. Yardım edin!
Güzelmiş. Sonunda düzgün bir konuk bir buluşmayı gerçekleştirdiği için girişteki köpeğe teşekkür ederiz. Vay arkadaş ya.